Daha öncesinde pek çok tsunami haberiyle karşılaştık ama tarihin tozlu raflarında hayli garip bir tsunami haberi daha mevcut. 15 Ocak 1919 günü Boston, Massachusetts'te polis memuru Frank McManus öğle saatlerinde görevi başındayken bir çağrı aldı. Birkaç dakika sonra semt polis istasyonunun kendisinden beklediği günlük raporunu bildirmek üzereydi ki alışılmadık bir gürültüyle irkildi. Semt istasyonunu çarçabuk geri aradı ve anonsunu geçti. "Hemen tüm kurtarma araç ve personellerini buraya sevk edin. Commercial sokağından bir pekmez dalgası iniyor." Dakikalar sonra aniden duyulan gök gürültüsüne benzer çatlama sesinin sokakta yankılanmasının arkasından devasa tankın içerisindeki şeker pekmezi şehrin sokaklarına doğru akmaya başlamıştı. Patlayan tank küçük bir tank değildi. Tankın çapı 30 metre, yüksekliği ise 15 metreyi buluyordu. Dökme demirden yapılmıştı ve kapasitesi 2,5 milyon galon civarındaydı. Yarılan tanktan sokağa akan pekmez dalgası 5 metreden fazla yükseklikteydi ve tankın çevresindeki bölgede saatte 55 kilometre hızla ilerliyordu. Bu dalgadan kaçabilmek mümkün değildi. Her şey bir anda olup bitmişti ve önüne çıkan her şey bu şeker pekmezi selinin içine batıyordu. Yaşanan felaket sonucu 21 kişi yaşamını yitirdi. 150 kişi de yaralandı. Ölenlerin bazıları pekmezin içinde boğuldu. Bazıları ise Massachusetts körfezine doğru sürüklendiler. Yaşamını kaybedenlerin yarısı felaketin yaşandığı gün hayatlarını yitirirken diğer yarısı ise ilerleyen günlerde ağır yaraları ve enfeksiyonları nedeniyle kurtarılamadılar. Tankın patlamasıyla oluşan basınç ve pekmez dalgası çevredeki binalara, evlere ve dükkanlara da zarar verdi. Tankın bir parçasının kolonları devirmesi nedeniyle üzerinden tren geçen bir köprü de kısmen yıkıldı. Sel durduktan sonra ise kurtarma ve temizlik çalışması başlatıldı. Yaralılar ekipler tarafından çıkarıldı. At arabaları bile pekmeze saplanıp kalmışlardı. Onları oldukları yerden çıkarmak mümkün olmayınca atları vurmak zorunda kaldılar. Yangın musluklarından gelen tazyikli su bile pekmezi temizlemeye yetmeyince şehre körfezden taşınan deniz suyu püskürtüldü. Şehrin sokaklarını, sinemalarını, iş yerlerini, otomobillerini ve evlerini şeker pekmezinden tamamen arındırmak 6 aydan fazla sürdü. Sokaklar ve caddeler bu süre boyunca hep kahverengi kaldı. Sonraki 30 yıl boyunca da sokaklardan ve kaldırım taşlarının arasından şeker pekmezi çıktığına dair haberlerle karşılaşıldı. Felaketten sonraki her sıcak yaz gününde halk sokakların hala şeker pekmezi koktuğunu söylüyordu. Uzmanlara göre pekmez seline kapılan insanların kurtulma olasılığı yoktu. Su moleküllerinden 5-10 bin kat daha yapışkan olan bu pekmezin içerisinde yüzme bilenlerin bile yüzebilmeleri mümkün değildi. Felaketin arka planında iki ayrı sebep bulundu. Bunların ilki tankın 13 Temmuz'da tam kapasite ile doldurulmasıydı. Fermantasyon sırasındaki karbondioksit artığı da tankın içindeki basıncın artmasına ve patlamaya neden olmuştu.
İkinci nedense hava şartlarındaki ani değişiklikle ilgiliydi. Bir önceki gün hava yalnızca 2 dereceyken kaza günü mevsim normallerinin üstüne çıkarak 40 dereceye yaklaşmıştı. Birçok kişi bu ani değişim sonucunda şeker pekmezinin genleşmesiyle tankın aşırı basınca maruz kaldığını düşünüyordu. Tankın sahibinin teorisi ise bambaşkaydı. Mahkemeleri uzun yıllar meşgul eden dava sürecinde şirket, tankın patlamasının bir sabotaj sonucu gerçekleştiğini iddia ediyor ve kesinlikle sorumluluk kabul etmiyordu. Şirketin bu iddiasını destekleyecek hiçbir kanıt bulunamadığından mahkeme 1925 yılında kazanın sadece yapısal dayanıksızlıktan kaynaklandığına karar verdi ve fabrika yaklaşık 1 milyon dolar para cezası ödemeye mahkum edildi. Bu ve bunun gibi daha fazla içerikten haberdar olmak için kanala abone olup bildirim çanını açıp videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın.